Sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 11-20 Aralık arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Aslan Burçları için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, eski partneriniz. Hepsi için bakacağız sevgili aslanlar. Bütün güzelliklerin sizin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Tılsımların altılısı. Maddi bir yardım var size. Bu ummadığınız bir kişi tarafından ummadığınız bir anda olacak. Aynı zamanda iş arayan aslan burçları. Size bir iş fırsatı var ama bu daha çok bir kişinin aracılığıyla olacak. Kupaların beşlisi. Bir yas matem havası içerisindeyiz. Geçmişte reddettiğimiz bir teklife karşı hala düşüncelerimiz var. Kabul etseydim mutlu olur muydum, olmaz mıydım? Bir şeyler yapabilir miydik? Bir yol kat edebilir miydik gibi geçmişe takılıp kalma var. Kupalar bizim daha çok duygusal hayatlarımızı temsil ederler. Yani bu daha çok size yapılan bir duygusal teklifle ilgili bir pişmanlık, bir yas matem durumu. Ve mahkeme kartı. Gizli saklı olan her şey ortaya çıkıyor sevgili aslanlar. Sizden gizlenen durumlar ve bunlar ortaya çıkacak, bir bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız. Kupaların beşlisi. Kupaların sekizlisi, özür dilerim. Bir kişiden uzaklaşacaksınız. Ortaya çıkacak durum kiminle ilgiliyse, yani kim tarafından yapılmışsa size yapılan ihanet, bu kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Bu kişiden uzaklaşıyorsunuz ve bunu yaparken de üzgünsünüz. Çünkü bu sevdiğiniz biri, değer verdiğiniz biri. Ve değneklerin dörtlüsü, bir kutlama, sevinç var. İlişkinizi bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Sevgili ise nişan söz, nişan söz ise evlilik, bir kutlama, sevinç var. Ve kılıçası diyor ki hayatınızda olan bir problemde ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir kılıç gibi kesip atıp kurtulacaksınız ondan. Bir probleminizi bitiriyorsunuz.
Tılsımların dörtlüsü. Bir konuya sabit fikirle yaklaşıyorsunuz. Yani fikrinizi değiştirmiyorsunuz. O duruma karşı tavrınızı değiştirmiyorsunuz diyor. Bakın bir yer değiştirme var. Dalgalı sulardan sakin sulara geçeceksiniz. Kendinizi güvende hissetmediğiniz, samimi bir ortam olarak görmediğiniz bir yerden bir uzaklaşma, ayrılma var. Kupaların beşlisi üzerine geldi. Yani evet, geçmişe takılıp kalma var ama artık bunu bitirebilirsiniz. Geçmişte set çekin sevgili aslanlar. Size sunulan fırsatlara odaklanın. Bir kişiden manevi bir destek alacaksınız bir konuyla ilgili. Bu kişi size bir öğüt verecek, bir fikir verecek. Mahkeme kartı üzerine geldi. Hayal kırıklığı yaşadığınız, aranıza mesafe koyacağınız kişi kimse o kişiyle ilgili bir kişiden bir yardım alacaksınız. Bu sizden yaşça büyük, güvendiğiniz, fikirlerini önemsediğiniz biri. Ve kupaların üçlüsü, bir kutlama var. Yapacağınız seçim sizi başlarda üzecek ama sonra size sevinç getirecek. Yani psikolojik olarak size iyi gelecek. Çünkü bu kişi sizi psikolojik olarak yıpratmış. Aynı zamanda kutlamalarınız var. Arkadaşlarınızla bir organizasyona katılabilirsiniz. Nişan, söz ki değneklerin dörtlüsü de çıkmıştı. Ve tılsımların beşlisi. Kendinizi maddi ve fiziksel olarak tükenmiş, yorgun hissedebilirsiniz. Ama diyor ki tılsımların beşlisi, bu daha çok sizin kuruntularınızla ilgili. Bir kişiyle aranıza bir mesafe girecek. Bu duygusal bir mesafe. Yani ondan duygusal olarak uzaklaşacaksınız diyor. Uzaklaşan sizsiniz. Ve tılsımların onlusu, maddi kaygıları, endişeleri olan aslanlar. Güzel maddi fırsatlar var. Elinize toplu bir para geçecek. Bu yüklü bir miktarda değil ama kısa bir dönemde olsa maddi problemlerinizi çözecek bu. Kılıç ası üzerine geldi. Yani elinize geçecek toplu bir para sizin maddi problemlerinizi kısa bir sürede olsa bitirebilir. Güzel maddi bir fırsat var size. Ve aşıklar kartı, ilişkisinde problem yaşayan aslanlar. Partnerinizle uyumu yeniden yakalayacaksınız. Sorunlarınızı çözeceksiniz. İlişkiniz üzerindeki kara bulutlar dağılıyor.
Ay kartı. Etrafınızda dönen olaylar var, entrikalar var ve siz bunu hissediyorsunuz. Aynı zamanda yüzleşmekten korktuğunuz korkularınız var. Bakın kupaların beşlisi, kılıçların altısı ve ay kartı. Geçmişe set çekeceksiniz. Aynı zamanda korkularınız var ve siz bunlarla yüzleşeceksiniz. Ve kılıç kraliçesi. Bir kişiye karşı bir durumla ilgili karar vereceksiniz ve mantığınızla hareket edeceksiniz. Mahkeme kartı, kupaların altılısı ve kılıç kraliçesi. Ortaya bazı durumlar ortaya çıkacak. Siz bir kişiden manevi bir destek alacaksınız ve size verilen öğüt, fikir her neyse sizin mantığınıza uyacak. Yani bir nevi mantığınızla karar vermiş olacaksınız. Duygularınızla hareket etmeyeceksiniz. Ve kupa prensi, duygusal bir teklif var size. Bir kişi size karşı olan duygularını dile getirecek. Ve değnek kraliçesi, sabırsızlık enerjimiz var sevgili aslanlar. Sizin kartlarınız bunlar. Fevri çıkışlardan uzak durun. Fevri hareketlerden uzak durun. Mantığınızla hareket edin. Ve kupa kraliçesi. Sizin için dua eden bir kadın var. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi seven bir kadın. Sizin için bolca dua ediyor. Güç kartı. Yeniden gücü elinize alıyorsunuz. Güç kartı sizin kendi kartınız. Aslan burcunu temsil ediyor bu kart. Kaybettiğiniz kontrolü yeniden sağlayacaksınız. Özgüveninizi yeniden kazanacaksınız. Bir kişiye karşı bir üstünlük sağlayacaksınız sevgili aslanlar. O kişiye gücünüzü kabul ettireceksiniz. Büyücü kartı, enerjiniz yükseliyor. Bir atılımda bulunacaksınız. Fikirlerinizi harekete geçirebilirsiniz. Enerjiniz bu dönemde yükselecek yeniden. Ve Joker kartı. Mahkeme kartı, kupaların altılısı ve Joker kartı. Bir durumdan aklanacaksınız. Bir kuş misali hafifliyorsunuz. Yeni bir sayfa var size. Çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Güç kartı, büyücü kartı ve Joker kartı. Yaşadığınız bir olumsuz olayla siz bir zan altında kalmışsınız ama aklanıyorsunuz. Yepyeni bir sayfa açacaksınız o konuyla ilgili. Kupaların dokuzlusu, bir dileğiniz gerçek oluyor. Bu bir dilek kartı. Gülümseyen sizsiniz. Sevinçlerinizi, mutluluğunuzu sıralamışsınız. Bu aklanma size çok büyük bir mutluluk getirecek.
Ve Tılsım Kraliçesi. Bir kişiye bir yardımda bulunacaksınız diyor Tılsım Kraliçesi. Maddi bir destek vereceksiniz bir kişiye karşı. Sizden yardım isteyecek bu kişi. Ve Kılıç Şövalyesi. Bir değişim geliyor hayatınıza. Hareketlenme geliyor. Aynı zamanda bir hesap sorma var. Bir kişiye hesap soracaksınız. Bir bonus kart çekeceğim arkadaşlar. Dünya kartı, tamamlanacak işleriniz var. Yarım kalan işlerinizi tamamlıyorsunuz. Dondurduğunuz bir kursunuz, eğitiminiz varsa bunu tekrardan gündeme getireceksiniz. Alacaksınız eğitiminizi. İş başvurusu yapan aslanlar. Güzel yurt dışı bağlantılı bir iş fırsatı var size. Evet sevgili aslanlar, etrafınızda dönen entrikalar var, olaylar var. Bunlar her neyse ortaya çıkacak. Bir kişiyle aranıza mesafe koyacaksınız. Geçmişe set çekiyorsunuz. Bir kişiden manevi bir destek alacaksınız. Güzel bir dileğiniz gerçekleşiyor. Bir zan altında kalma durumu var ve bu çözülecek. Bir kuş misali hafifleyeceksiniz ve en önemlisi gücü yeniden ele alıyorsunuz. Kontrol yeniden sizde. Bu olayda masum olan sizsiniz çünkü beyaz elbise masumiyeti temsil eder. İlişkisinde problemleri olan aslanlar, partnerinizle tekrardan uyumu yakalayacaksınız. Güzel duygusal bir teklif de var aynı zamanda size. Evet sevgili aslanlar, bir diğer okumamda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.